Şimdi reklama giderken elmaları ince dilimlemiştim ya.
Tamam, evet.
Onun üzerine güzel tencereye dizdim elmaları. Ee, bir çay bardağı şeker koydum. Bir su bardağı kadar da su koydum. Elmaları beş dakika kaynattım. Bakın beş dakika kaynadı, yumuşadı.
Yumuşadılar.
Şimdi bu yumuşayan elmaları birazdan şekil verme bölümüne geçeceğiz. Çünkü o şerbetini alacağım. Şerbeti kalmayacak çünkü orada.
Tamam.
Ee, sadece ben kararmasınlar diye böyle orada bekletiyorum. Çünkü benim, bizim için burada yumuşak olması, kıvrımlara müsait olmasını sağlıyoruz sevgili seyirciler.
Önemli. Biz onlara şekil mi vereceğiz şimdi?
Bakın tabii gül şekli vereceğiz ondan dolayı. Şimdi sevgili seyirciler burada tart hamurumuzu e, hem ölçülerini de tekrar edelim. üç su bardağı un, yüz elli gram tereyağı, iki tane e, yumurta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu var bunun içinde.
Unutmuyor musun Oktay Usta böyle tek tek hepsini?
Ya işte Allah yardım ediyor yani. E, tereyağı yüzde elli olursa iyi netice oluyor.
Bravo ya.
Yani e, koyduğunuz üç yüz gram soğun yüzde ellisi yağ olursa hamur böyle kıyır kıyır gevrek oluyor.
Hı hı.
Yoksa şey oluyor, hamur kuru oluyor.
Evet.
Ortadan ikiye keselim. Kestikten sonra şimdi bir elmasını dizelim. Bir, bir tane bir ebatını ayarlayalım. Ondan sonra gerisi kolay gelecek zaten. Şöyle bakın. Biraz dışarıya doğru taşırıyoruz.
Tamam.
Şöyle. Dört dilim yeterli görünüyor. Dört dilim yeterli görünüyor. Tam şuradan keselim bakalım. Heh. Sonrasında şuradan bir saralım. Bunları böyle bir düzgün hale getirdikten sonra şuradan hamurla birlikte, yani katman arasında da hamur olacak aynı zamanda. Tabii tabii o, o çok önemli çünkü.
Ha.
Şimdi in, inceliğine bakacağız.
Gül şeyi de veriyorsun.
Yani ince mi oldu, kalın mı oldu, hamurun miktarına bakacağım şimdi. Şimdi karar vereceğiz. İyi.
Ama şu güzelliğe bakın.
Şey güzel. Güzel oldu.
Çok güzel.
İsterseniz biraz daha kalın yapabilirsiniz. Ben biraz böyle cimri davranmışım gibi geldi.
Ha, çok güzel.
Elma ile aynı incelikte oldu benimki.
Ya.
Olur, problem yok. Şimdi e, şuradaki e, bir tane kalıp oradan alayım. Kağıtlardan. Bunun içerisine koyacağız. He, o zaman bizim biraz daha kalın kalın yapmamız gerekecek.
Kalın mı? Ha.
Yani şimdi burayı da toplayamam. Bir fikri olan var mı? Olsun. Genç yeteneklere uzatalım. Boş hamuru ne yapacağız?
Hı hı.
Boş hamuru sarmanın ne faydası var? Çok da pişirsek bu defa ne olur? Kır...
İyice erir gibi böyle.
Heh, kırılmalı olur.
Kırılma olur.
Şimdi burada bakın sevgili seyirciler. Elma ile hamur aynı anda dönüyor, dönüyor, dönüyor.
<laughs>
Dönmeye devam ediyor. Şimdi daha da gül iyi çıktı ortaya. Bu alkışlar gelirse eğer ki, gelirse de Murat'a gelsin.
Buyurun. Bu gerçekten bir alkış.
Hangi kamerayı sonra çevireyim? Sen de misin? Heh.
Ya cevizle de sarılmaz. O da güzel olur Oktay Usta.